Selamlar herkese. Yine bir faiz kararı yayınında Ali Cenk'le beraberiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
En son herhalde on yedi Nisan'da yapmıştık diye hatırlıyorum.
E- evet, iki ay oldu tam.
on yedi Nisan'dan bu yana neler değişti? İstersen çok kısa onu konuşalım. Zaten üç dakika sonra da karar gelecek. Sonrasında da karar değerlendiririz.
E, bir kere çok e, sıkı bir e, döngüden geçtik diyebiliriz herhalde. E, çok e, sıkılaşmanın dozunun arttığı bir dönemden geçtik. E, on yedi Nisan kararı çok kritikti. E, orada e, bir faiz artışı oldu hatırlarsın. E, ciddi anlamda bir rezerv erimesi yaşadı Merkez Bankası ve e, önlemlerini arttırdı. Burada e, hem politika faizinin kırk altıya çekilmesi hem de üst bandın üç yüz baz puan yukarıda konumlandırılıp e, uzun bir süreç fonlamanın yüzde kırk dokuzdan yapılması e, ciddi anlamda sıkılaştırma göstergeleriydi.
Aslında sen de artış bekliyordun zaten on yedi Nisan'da.
Evet, yani reale e, geleceğini düşünmüştüm. Öyle de oldu.
Bu toplantı için ne düşünüyorsun?
Bu toplantı için beklentim e, genel olarak piyasa beklentisiyle aynı. E, değişmesini beklemiyorum. Yani değişirse şaşırırım.
Hı hı.
Sadece burada belki e, biraz önce bahsettiğim üst bantta bir düzenleme yapılabilir. E, onun belki e, yüz elli baz puan, yani kırk yedi buçuğa falan getirilip e, önümüzdeki süreçte Temmuz ayına dair bir faiz indirim sinyali gelebilir diye düşünüyorum. E, piyasa çok net sabit bırakılması yönünde. Mevcut jeopolitik riskleri de göz önünde bulundurursak ve Merkez Bankası'nın rezervlerini istediği ölçüde arttıramadığını da yine göz önünde bulundurursak sanki sabit bırakılmasının daha hani onlar açısından doğru olabileceğini düşünüyorum. Ama burada belki sembolik bir yüz puanlık indirim de bekleyenler, yani bazı bu anketlerde e, tek tük de olsa gördüm.
Evet.
Yani belki bir yüz puan, evet, yani kırk beşi, e, kırk beşi çekip e, zaten yüksek bir faiz.
Aynen. iki üç ekonomist falan var. Hı hı.
E, beklenti, beklenen enflasyona göre çok yüksek bir faiz. Belki öyle bir başlangıç yapabilirler ki o piyasa için çok olumlu olur tabii.
Bir de şu an reel faiz de yüksek.
Çok yüksek.
Yani son bir yıllık tarihsel görünümüne bakmadım ama herhalde en yüksek olduğu dönemlerden birindeyiz diye düşünüyorum reel faizin.
Yani İ- ilk sıkılaşma döngüsünden bile daha sıkıyız şu anda ve zaten farkındaysan reel sektörden sen de izliyorsun, inanılmaz e, çağrılar var.
Hı hı.
Yani şu anda çok yüksek.
Konkordatolar var.
O açıdan e, artık bir an önce e, bu rezerv kontrolünü sağlayıp e, o indirim patikasına geri dönmeyi bekliyor herkes. Biz de tabii piyasa aktörleri olarak.
Evet, on yedi Nisan'dan bu yana neler olduğuna baktım özellikle fonlar tarafında. Orada tabii yabancı hisse senedi fonları en yüksek getiriyi sağlamış. İşte teknoloji fonları ağırlıklı yüzde otuza varan getiriler var.
Hı hı.
On, sonrasında bizim tarafta da borçlanma araçları fonları yüzde dokuz, on, on birler var ve para piyasası fonlarında da yüzde sekiz dokuzluk getiriler gerçekleşmiş on yedi Nisan'dan bu yana. Borsa İstanbul tabii oldukça çalkantılı da bir dönem geçirdi. Ee, tabii Evet, şimdi bu arada da saat iki oldu.
Evet, bir yandan da tabii faiz kararını bekliyoruz artık.
Bir kararı alalım, sonrasında devam edelim.
Ee, metin de çok önemli. Yani yönlendirme açısından, iletişim açısından metin çok önemli.
Evet, evet.
Çünkü artık Temmuz ayında e, indirimlerin başlayacağını bekliyoruz. Bugün olmasa bile. E, o yüzden Temmuz ayı içinde o metinin e, satır aralarına bakacağız. Ben göremedim.
Evet, henüz gelmedi. Ben de bakıyorum.
E, evet, e, değişiklik olmadı. E, sabit tuttu.
Sabit tuttu. Senin beklentin aslında gerçekleşti abi.
E, tabii şeye de bakmak lazım. Burada e, acaba yine bu koridorda bir düzenleme oldu mu?
Hı hı.
Gecelik borç verme faizinde, yani bankalara likidite sağladığı faizde.
Yüzde kırk dokuzdu.
kırk dokuzdu ama biliyorsun son e, üç dört gündür e, haftalık repodan fonluyor Merkez Bankası piyasayı.
Hı hı.
Haftalık repo ihalelerine geçmesini bekliyorduk biz. Çünkü haftalık repo politika faizi demek ve aslında bir örtük faiz indirimi yapmış olacaktı.
Hı hı.
Çünkü uzun süre kırk dokuzdan fonluyordu piyasayı. Şimdi e, politika faizin olduğu yerde buluştu. E, bir süredir bununla fonluyor ve aslında e, biz bir, bir miktar rahatlamayı da e, bu karardan sonra gördük.
Evet, bu arada e, basın duyurusuna bakıyorum ben şimdi. E, Fintables akıştan da geldi hatta. E, e, bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yüzde kırk altıda sabit tutuldu. E, gecelik vadede borç verme faiz oranı yüzde kırk dokuzda, gecelik vadede borçlanma faiz oranı da yüzde kırk dört buçukta sabit tutuldu. Yani herhangi bir değişiklik yok gibi.
Değişiklik yok, evet. Bu, bu sanki senaryolardan en şahin olanı. E, demek ki bu bir aylık süreçte jeopolitik tansiyonu da görmek istiyorlar.
Evet.
İstiyorsan sen metne de e, varsa hani önemli kısımlar okumak istersen.
Aynen metne bakıyorum ama e, değişiklikler geldi mi arkadaşlarımızdan? Yok, henüz gelmedi. Zaten daha yeni şu an geldi metin. Metinde neler var? E, ekstra. Politika, kurul politika kararlarını parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir. Bu önceki metinde de vardı diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ekstra bir şeyleri şu an...
E, mesela jeopolitik e, gelişmeler var mı?
Evet, onunla aynen var.
O, o yeni eklenmiş olabilir çünkü.
Evet, jeopolitik gelişmelerin ve küre-, küresel ticarette artan korumacılığın dezenflasyon sürecine olası etkileri yakından takip edildiğini söylemiş kurul. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları dezenflasyon, dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir şeklinde bir, e, burada bir ifadeyi kullanmışlar.
Evet, de- demek ki bu Brent hareketini, yani bu petrol hareketinin e, enflasyona olan geçişkenliğini izlemek istiyorlar. E, çünkü şu anda hala e, çok e, gergin bir ortam var.
Evet.
Yani sürekli saldırılar devam ediyor. A B D'nin e, savaşa girme ihtimali şu anda ciddi anlamda e, ihtimal yüksek.
Hı hı.
E, Trump'ın açıklamaları kafa karıştırıyor.
E, olası bir A B D'nin, e, dahil olduğu senaryoda, e, petrol fiyatlarının daha da yukarı gitmesi muhtemel ve bizde biliyorsun TÜFE'ye ciddi bir geçişkenlik var. Hatta bununla ilgili de bir, e, geçtiğimiz günlerde bir analiz yayınladık.
Evet. Hürmüz Boğazı ile alakalı spekülasyonlar var.
Evet, yani o, e, tabii en kötü senaryo ama o olmasa bile mevcut ortamın yarattığı riskler var.
Tabii.
Arz yönlü riskler var. Onları muhtemelen bir görmek isteyecekler.
Bu arada Fintables araştırmadan Yiğitan arkadaşımız yeni giren ifadeleri göndermiş.
Hı hı.
Neler var? İlk defa e, bu basın duyurusunda gerçekleşen öncü veriler ana eğilimdeki düşüşün Haziran ayında da sürdüğüne işaret etmektedir e, denilmiş.
Hı hı.
İkincisi de kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması halinde parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir şeklinde bir ifadeye burada yer verilmiş.
Hı hı.
Onun dışında şu an için henüz bir şey gelmedi.
Yine jeopolitik, e, ifadeler olan kısım, e, yeni girdi.
Evet evet orası geldi.
Muhtemelen, e, onları şimdi tek tek sağ olsun o yollar, tek tek onlara bakarız.
Aynen.
E, dediğim gibi burada olası tansiyonun yükselmesi durumunda, A B D'nin dahil olması durumunda petrol ve enerji fiyatlarından yaşanacak şok ihtimalini bir görmek istiyorlar. Ya bu çünkü, e, yirmi dört Temmuz'da bir sonraki faiz kararı, e, aşağı yukarı tam bir ay var.
Hı hı.
Bu bir aylık süreçte, e, bunları izleyip daha sarih, daha net, daha güvenli karar vermeyi tercih etmişler.
Sabit tutulmasında yani Temmuz, yani bir ay sonra toplantı olacak olması da herhalde etkili olmuş olabilir.
Mutlaka, çünkü, e, daha kısa arası. Biliyorsun bu sene daha az toplantı var. Bazı işte bir önceki toplantı iki ay önceydi. Belki iki ay sonra olsaydı burada daha farklı bir karar göre-, görebilirdik ama bir aylık bir süreç olması Merkez Bankası'nın biraz daha güvenli tarafta kalmasına sebep olmuş gibi duruyor.
Evet, önceki metinde ne vardı? E, talep öngörülenin üzerinde seyrediyor, dezenflasyon üzerindeki etkisi zayıflıyor ifadesi vardı. Yeni metinde ikinci çeyreğe ait veriler yurt içi talebin yavaşladığını göstermektedir var.
Evet, bu, e, Mayıs enflasyonu zaten, e, bizim de gördüğümüz gerçekten, e, birçok kalemde, e, ciddi fiyat, e, artışlarının yavaşladığını gördük biz.
Hı hı.
E, çok beklentinin altına geldi. bir elli üç geldi Mayıs enflasyonu. Beklentiler işte iki sıfır beş, iki onlardaydı. E, birçok, e, kalemde buna sebze dahil olmak üzere en çok katkı tabii oradan geldi düşüşe. E, ekonomik aktivitede ciddi anlamda düşüş var. Bu tarafı da Merkez Bankası, e, eklemiş. Bir, yani bir sonraki faiz kararında bunun çok önemli olacağını, çünkü Haziran ayında da biz bu etkiyi göreceğiz. E, ekonomik aktivitenin, ekonomik faaliyetin yavaşladığını ve muhtemelen, e, yine Mayıs'a yakın, e, bir enflasyon bekleniyor.
Hı hı. Bir de aylardır çok hızlı e, ilerleyen fiyatlar var farklı yer.
E,
Mesela örneğin eğitim sektöründe.
hı hı hı.
Yani Çok hızlı gel- giden fiyatlamalar sonrası durulan sektörler de var orada.
Kesinlikle, e, burada işte geçişkenlik ne olacak onu ondan korkuyorduk. En azından sepetteki, yani döviz sepetindeki geçişkenlik çok rahatsız etmiyor gibi duruyor Merkez Bankası'nı.
Hı.
Zaten dolarizasyon kontrol altına alındı. Evet, rezervler belki istedikleri yerlerde değil ama hem kurumsallar hem bireyseller dövize olan taleplerini azalttılar. Özellikle kurumsallarda daha da net, net bu.
Evet.
E, o açıdan en azından dövizden bir geçişkenlik görmüyor Merkez Bankası korktuğu kadar. Ama tabii enerjiden gelebilecek bir geçişkenlik onları e, en azından şimdilik dur bekleye sevk ediyor.
Hı hı. Evet, orası.
E, bu kararın arkasında yani jeopolitik tansiyon daha sakin olsaydı biz burada daha farklı bir metin veya farklı bir e, karar görebilirdik bence.
Karar o. En azından koridorda belki değişiklik olurdu.
Evet.
Peki Borsa İstanbul'a yansımalarına hemen bakalım. Fiyatlamalar hala artı Borsa İstanbul'a artı sıfır otuzda gerilemiş.
Evet ama bir miktar özellikle G O tarafında e, satışlar var.
Evet.
E, birazcık tabii yani hem işte faizde bir değişiklik olmaması hem de e, üst bandın geriye gelmemesi gibi faktörlerle e, burada bir miktar satışlar var. Ama e, Temmuz'da çok uzun bir süre yok. Burada yavaş yavaş artık Temmuz e, beklentileri de fiyatlamalara girecektir. Çünkü dediğim gibi yani bir ay gibi bir süreç var. O yüzden hani oradaki fiyatlamayı da yavaş yavaş görürüz diye düşünüyorum.
Evet, onun dışında yine önceki metinle bu metindeki farklılıklara bakalım. Önceki metinde ne varmış? Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır ifadesi varmış. O zaten önceki, daha önceki metinlerde de vardı.
En şahin cümlelerden biri o.
Bu metinde ise enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda tüm para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır var. Hangisi daha şahin bir ifade sence?
Evet. Bence bu daha güvercin şu anki ifade.
Hı hı.
Çünkü burada sadece faizin değil farklı araçların da kullanılabileceğini söylüyorlar. Ee, burada işte piyasaya verilen likidite, iletişim gibi farklı araçların da kullanılarak e, mevcut enflasyonla mücadele etmesinin yeterli olabileceğini düşünüyorlar.
Evet.
Faiz daha güçlü bir silah biliyorsun. O yüzden onun o ifadenin biraz ben yumuşadığını orada gözlemledim.
Evet, zaten gerekirse ek sıkılaştırma konusu metinden çıkmış.
Evet, gerekirse ek sıkılaşma çıkması demek ki artık o kadar da vidaları sıkmaya gerek yok anlamına geliyor.
Evet.
Zaten gerçekten de artık o kadar da piyasayı boğmaya gerek var mı? E, çünkü reel sektör e, çok zor durumda.
Evet, evet.
E, bunu göz ardı edemez diye düşünüyorum ben Merkez Bankası.
Özellikle bazı sektörler.
Evet, inanılmaz yani tekstil tarafı olsun, e, enerji tarafı olsun, yani işte geçtiğimiz ay yine bir çalışma yaptık hatırlarsın.
Tekstil, aynen.
Kapanan şirketleri inceledik.
Evet.
E, Türkiye Odalar Borsa Birliği'nin verisi bu aylık yayınlanıyor, aylık frekansı. Orada e, inanılmaz artışlar var. Yani kapanan şirketlerin açılan şirketlere oranında şu anda tarihi zirvedeyiz. E, çok yüksek oranlar var. Bazı sektörlerde daha da bu belir- belirgin, tekstil gibi, enerji gibi.
Evet. Kapanıp farklı ülkede açan da çok.
Ya tekstilde öyle bir sorun da var evet.
Aynen.
E, o yüzden reel sektörden gelen çağrıları artık e, daha çok dinlemek zorunda kalacaklar gibi düşünüyorum ben.
Evet. Onun dışında değinmek istediğin bir konu var mı? Yani aslında önceki metinden değişiklikleri de ifade ettik. Zaten E, oranla alakalı herhangi bir e, değişiklik yok. Yine sıkılaştırma tabii ki devam ediyor ama belki e, bazı işte daha şahin ifadeler çıkmış.
Evet.
Ama yine tabii ki buna da çok güvercin bir metin diyemeyiz yani.
Diyemeyiz. Yani metin daha gü-, yani daha ılımlı diyelim, daha nö-, nötr diyelim.
Evet.
Doğru ifade belki nötr olması.
Aynen.
E, bu kadar hala, e, bu faiz oranlarına, bu kadar, e, üst bandın hala kırk dokuzla korunmasına gerek var mı? E, çok emin değilim. Onu, onu söyleyeyim önce.
Hı hı.
Çünkü gerçekten beklenen enflasyona göre, e, bir, bir uyuşmazlık var. Yani bu, bu enflasyon beklentisini veren de aynı kurum bu arada. Başka bir kurum değil.
Tabii.
E, Merkez Bankası. Yani o beklentiye göre bu faizler bana biraz, e, fazla sıkılaşma gibi geliyor. E, evet, rezerv konusuna dikkat ediyorlar. Onun farkındayım. E, ama son beş haftada yaklaşık yirmi milyar dolara, e, gibi bir, e, düzelme oldu. Bir artış oldu net rezervlerde. O taraf da rahatlıyor. Bu kadar hani sıkı kalmak artık, e, hem reel sektör için hem finans piyasaları için ne kadar doğru emin değilim. Artık yavaş yavaş bizim, e, nefes almaya hem, e, piyasanın hem reel sektörün hem finans piyasalarının nefes almaya ihtiyacı var. Bunu da, e, söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bu kadar sıkılık artık, e, boğucu olmaya başladı.
Evet. Net rezervler otuz iki milyar dolar seviyesinde demiştin.
E, otuz iki buçuk milyar dolar aynen.
Bir sonraki toplantıda belki bunun işte kırkın üzerinde olduğunu belki göreceğiz. Belki o zaman daha alan açıklığı olacak.
Evet, yani daha kontrolcü yaklaşıyorlar, anlayabilirim ama sonuçta bu gecikmeli etkileri olan bir karar. E, bugünün etkilerini biz çok daha uzun zaman sonra göreceğiz. O yüzden bu kadar sıkı olmak bize belki, e, büyümede, büyümede çok ciddi problemler, ciddi istihdam kaybı gibi, reel sektöre konkordatun artışı gibi farklı olumsuz etkilere sebep olacak.
İleride pahalıya mal olabilir.
O yüzden hani çok, e, yani en, en şahin, ben de dün üç tane şey yazmıştım, belki görmüşsündür.
Hı hı.
üç senaryo yazmıştım.
Senaryo.
Bu en şahiniydi ve en şahini yaptılar. Bu kadar şahine gerek var mıydı emin değilim.
Evet, sürpri- neticede Merkez Bankası aslında sürpriz yapmamış oldu. Ee, ve bir sonraki ay yani Temmuz ayında yine biz burada bu yayında olacağız diyelim ve yavaş yavaş kapatalım. Başka söyleyeceğimiz bir şey yoksa.
Yok, evet, bir sonraki faiz toplantısında görüşürüz.
Görüşmek üzere.